Bebek yağıyla yüz yogası, yüz masajı yapılmaz. İnşallah biri size yapabilirsiniz deyip yanlış yönlendirmedi. Çünkü yapılmaz. Bebek yağı bir yüz masaj yağı değil. Açıkçası Bepanthen de çok iyi bir tercih değil. Bunun kremle ya da markayla alakası yok. Çünkü Bepanthen yoğun bir krem. Ben lokal masajlarda nemlendirici öneriyorum. Cilt tipinize uygun bir nemlendirici. O da ne kadar hafif olursa, kıvamı ne kadar ince olursa masaja o kadar kolaylık sağlar. Tüm yüz masajda zaten kesinlikle yağ öneriyorum. Çünkü nemlendirici kuruyor tüm yüz. 5-10 dakika çalışıyorsunuz. Açıkçası nemlendirici kurur, yeterli olmaz. Yüz masajında kullanabileceğiniz yağları ben sık sık tekrar ediyorum, yine edeceğim. Jojoba yağı yani jojoba yağı en sık kullanılan yüz masaj yağlarından bir tanesi. Üzüm çekirdeği yağı, kuşburnu çekirdeği yağı, nar çekirdeği yağı, shea yağı, ondan sonra avokado yağı, aspir yağı, keten tohumu yağı, bunlar en yaygın kullanılan yüz masaj yağlarından. Bunun dışında sık sık bana Hindistan cevizi yağı, zeytinyağı, kantaron yağı gibi yağlar yazıyorsunuz. Bunlarla masaj yapabilir miyim diye, yapmayın. Kantaron yağı ağır bir yağdır yüz masajı için. Hindistan cevizi yağı ve zeytinyağı gözeneklerinizi tıkayabilir. Aynı zamanda Hindistan cevizi yağı tüylenme sorununa sebep olabilir uzun süre ciltte kalırsa. Doğal yağların uzun süre ciltte kaldığında kıl köklerini besleme gibi bir dezavantajı olabilir. O yüzden de cildinizde de bırakmayın açıkçası masajdan sonra.